Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Emir.
Ben de Seymen.
Bugün sizlerle Hunger Games videosu çekeceğiz arkadaşlar.
Holiday Resort map'indeyiz.
Evet.
Emir klavyeyi kırdı. Buradan Emir'e selamlar.
Kırmadım ya, ağaçların altından geçerken şey oluyor.
<laughs>
Seymen'le aynı skindeyiz arkadaşlar. O da kız.
Kız skin'i bir fakir olalım dedik. Disguise olalım dedik.
Fuck yeah.
Böyle oldu.
Ne?
<laughs>
Disguise. Oo, chest'te flint varmış, alamadım.
Sonra güzel.
Aldım aldım, şaka.
Oya müthiş müthiş. Yeni bilgisayara geçtim arkadaşlar.
Evet, Seymen yeni bilgisayara geçmiş. Sesi videona... Seymen'in sesini videodan önce görseydiniz bu nedir ya bu derdiniz. <laughs>
Milleti kandırıydı sesi.
Aynen. Çok kötü çıkıyordu Seymen'in sesi yani. Oo, Diamond Seymen.
Oha ha. Yemin et.
Ya evet.
Benim yok. Kovasını anlamay.
Ya. Oh, tamam neyse. Seymen nereye gittin sen?
Hangi tekstür pektesin Emir?
Paylaştın mı texture pack Seymen? It's rekt.
Ben şu an İsmet RG V5'teyim. Buradan İsmet'e selamlar istiyorsa videoyu.
Ha, izler o.
<laughs>
Kendi işleriyle meşguldür İsmet. <laughs> İsmet abi. Neyse.
Aha İsmet. Ah milleti kandırıyor İsmet.
<laughs>
Bu nedir İsmet ya?
Seymen neredesin? Diamond kazılan yere gel.
Oha abart abart.
Neredesin ki sen?
Bekle ben kamberi kesiyorum. Bu nedir ya? Bu nedir ya kamber? Bu nedir ya?
Gel gel gel. Öl, öl. Herif bana Golden Apple'la vurdu salak.
Neyin doğurduğuydu?
<laughs> Ya şimdi demek istemiyorum videoda.
Evet. Emir'den yılan lafı geliyor.
Oha.
Hadi Demir. Bekliyoruz.
Öldürüyor beni herif. Ölüyorum. Seymen. Vallahi ölüyorum. Videodakiler bana noob diyebilir. <laughs>
Yoksun da ondan.
Seymen ölüyorum.
Ben burada katliam yapıyorum, sen ölüyorsun.
Seymen okey. Golden Apple yedim. Tamam, proyum beyler. <laughs>
<laughs>
Proluğum geldi yerim.
Evet arkadaşlar, biz bu kadar mutluyuz işte. İl değiştireceğiz. İl değiştireceğiz dediğim tatile, yazlarımıza gideceğiz.
O. Ananı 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 ananı.
Oraya da yeni internet alacağız.
Sonunda aldım ya.
Biz şu an Tokat'tayız ama şeye gideceğiz. Mersin'e gideceğiz.
Belki de orada çekeceğiz, ne biliyorsunuz?
Orada çekeceğiz zaten. Babam internet alacak. Ama seni bağlamayacağım internete.
Bizi fakir... Şu anda beni fakir yerine koydun.
Yok canım. Aa. Tüh. Emir'i at diyor.
Ya Emir'i at kim lan?
Emir arkadan full iron set okluyor beni.
Seymen sen kan avcısını alırsın.
Oye. Kaç canım var baksana. Ve Katniss. Katniss.
Aha adam buldum.
Buradan
Gel buraya. Gel buraya.
Cat İsmet'e selamlar.
Adam itemsiz ya. Koşamıyor yazık.
Ay yazık. Ve videodakiler sana full noob dedi.
Nerede lan bu? Aha mousepad kaydı. Neyse. Dur lan mousepad kaydı. Heh tamam.
Çok hep çok pis.
Oo adam buldum Seymen adam.
Neredesin ya?
Vurdum. Yılan okçuymuş. İkili team Seymen. Üçlü team. Seymen üçlü teamler.
Ben bir VIP'le kapışıyorum şu an, dur. VIP'e vuramıyorum.
Jeffrey mi?
Jeffrey aynı.
Ha vuramıyorum.
Yemin ederim vuramadım daha demin. Bak Ramazan mübarek.
Oo Seymen öldürüyorlar beni.
Neredesin? Ben şeye geldim. Neydi onun adı? Diamond kazma yerini.
Atma lan gerizekalı. Tövbe tövbe.
<laughs> Neyin doğurdu?
Vallahi bak ben bunu gebertirim. Videolarına dislike at derim bak. Bana Skype'tan yazan.
Blue blue fat fat. Blue blue fat.
Aa! Ha tamam bu senmişsin.
<laughs> Yayla vuruyor.
<laughs> Al şunu.
Ver bakayım dur.
Bak Seymen'le aynı skindeyiz diyeyim. Seymen içeride üçlü team var. Seymen ne yapıyorsun sen?
İşçi var biz ve biz burada niye bekliyoruz?
Hadi gidelim. Yay ve ok atayım mı?
İlla suyun altından gideceğiz bak. İyi ki suyun altından gideceğiz dedim. Adamlar gördü bizi, fark etti. İyi blok edit yapacağız, tamam mı?
Tamam Seymen sen yap ben vururum. Vurdum.
Gene işim. <gasps> Emir diken adam bu.
Seymen ölüyorum Seymen.
Ya Emir bir kaçmayı unutma. Emir kaçmayı unutma.
Kaçtım kaçtım tamam. 3 kalp. Ölme Seymen orada ölme.
Ölmem oğlum, daha 13 kalbim var, kan avcısıyım.
Vuruyorum. Vuruyorum. Öl. Öl artık. Zaten vuramıyordum lan.
Kestim birine. Canım full.
Arkadaşlar çaktırmayın demin vuramıyordum.
Çaktırma pom. Beni mi vurdun?
Hayır ben şimdi vurmuyorum ki. Seymen KS please.
Adamı
KS please.
bir kase atar öldürürüm seni GG.
Allah alamadım. <laughs> Iron kılıcı vardı.
İşte proluk böyle bir şey arkadaşlar, görüyorsunuz.
Hadi diamond kazanalım. Adamlar hazırlamıştır.
Oo. Bir tane diamond'ım var.
Seymen bir korusana beni Seymen.
Adamlar hazırlamamış değil mi?
Ya
Ama 3 tane demirim var.
bir dakika içinde geleceğim. Ya bir dakika diyorum. Daha az hatta.
Neyse. Şu Skype'tan hangi mal attığına bakacaktım da.
Doğurdu işte, boş ver. Birinin doğur.
Seymen şu diamondları kaz ya. Alsana Seymen şunları.
Ama hiç kasmıyor. Bilgisayarımın FPS'ine de bakıyorum. Bakamıyorum.
Arkadaşlar hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar döndük.
Cazmo. Top. Çaktırmayın arkadaşlar. Arkadaşa top dedim. Skype'dan.
Çaktırmıyorlar zaten.
Yani prosunuz.
Emir milleti kandırıyorsun ya.
Tamam sen şey yap. Woohoo! İtemler kayıp. Seymen'in itemlerine boşaltıyorum. Woohoo!
15 diyan var.
Are. Are.
Ne yapak bu diyaları?
Ver.
Ne yapak?
Bende de bir tane var. Al.
<gasps> İkimize de demir chest, diamond chest plate mi yapayım?
Yaparsın.
16 elmasım var. 8 8.
İkimize de diamond chestplate mi? Tamam yapsana.
Evet.
Kılıç mı daha iyi, diamond chestplate mi? Hiç bilinmiyor.
Al.
Hayır, diamond chestplate suya düştü.
Emir şimdi baskete bak Emir.
Hani?
Emir. Hop basket mi geliyor ve basket.
Hani lan? Aha girmiş. Ben de basıyorum.
İçine girdi. <laughs> Doğurdu. Gel.
Yazma yazma lan.
Ne yazmıyor? Ne yazmıyor?
Salak ya. Herkes benden bir halt izliyor.
Doğur.
Fraps nasıl kuruluyor? Efendim diğerleri nasıl kuruluyor?
<laughs> Efendim. Arkadaşlar koşa koşa yer çekeceğim şimdi bakın. Emir gel.
Hayır, Minecraft bug'ını gösterelim mi size?
Bak Emir çekiyor mu?
Evet.
Arkadaşlar şimdi gösteriyorum yani, Emir izle beni. Y'yi alıyorsunuz. Bana bak Emir.
Evet.
Y'yi alıyorsunuz böyle.
Bakıyorum.
Sadece şunlara iki kere sağ tıkla basılı tutuyorsunuz.
Çit.
Sonra hiç yayınızı çekmeden koşuyorsunuz. Kendiniz oku çekmeden görebiliyorsunuz ama diğerleri görebiliyor.
Aynen arkadaşlar, şu an Seymen kendinde benim böyle yayın böyle durduğu gibi görüyor.
Neyse.
Bu bir Minecraft bug'ıdır.
Ama
Herhalde İsmet RG de bundan bağlandı, banlandı 7 gün.
yok. Ondan banlanmadı.
Bir tane demir var mı Seymen?
Bir tane demir yok. Demir kazma yap dedim onun için. Adam.
Git. Buz. Buz.
Doğurdu. Oh yeah. Block idiot.
Seymen sana bir ev göstereceğim, gel. Şşt, gel buz satayım da.
Zaten Türkiye'de hiç ev yok.
Şuradaki bir ev göstereceğim.
Terk ediyorum.
Yürü yürü. Buz satacağım.
Seni terk ediyorum.
Ya Seymen yürü ya.
Bana ne, bana ne, ben seni terk ederim.
Oha, lag oldu.
Gel şimdi, gel adamım, gel adamım. İşsiz misin? Birbirimizi okluyor ya.
Oh.
Evet arkadaşlar, Emir'e şimdi PvP atacağız.
İşte. Hayır. Deathmatch'te.
Bana ne? Bana ne?
Hayır.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Katniss'çı Seymen. Katniss'çı.
Katniss'ı Seymen milleti coşturuyor.
Bak gördünüz işte. Proluk böyle bir şey diyorum, anlamıyorsunuz.
Susel. Aa, adam var. Ama alırım tamam. İki kişi mi lan?
İki kişidir büyük ihtimal.
Oo, iki kişi. Seymen iki kişi. Seymen alıyorlar beni.
Gel bana doğru.
Almıyorlar Seymen beni.
Bekle kulaklık
Seymen kapışıyorlar Seymen.
Neredesin?
O aldım. Vaa cici. Allah yandım. Nerede lan bu?
Ayağım uyuştu.
Allah.
Ah. Ah, ayağım uyuştu. Videoda da ayağım uyuşmaz ki benim.
Salak yakamadı beni. Aa, All Star'mış adı da ya. Arkadaşlar biraz lag var. Onun için özür dilerim.
Neyi var Emir?
Lag.
O server'ın lagı, bizim lagımız değil.
Aa, herif beni okla alıyor.
Sonra...
Ha, ben aldım tamam. Çok güzel. Şuradaki Sabri'yi de alırsak. Dur. Öyle değildi. Bak şöyle yapıyorduk. Şunu atıyoruz. Şunu şuraya alıyoruz. Hah, envanter düzenimiz böyle. Hayır böyle değil de neyse. Hah böyle tamam. Benim envanter düzenim böyle arkadaşlar. Yani daha rahat şey yapıyorum. Yakıyorum falan. Bir ikiye olta, yani bire kılıç, ikiye olta, bire kılıç, ikiye olta, üçe çakmak.
Neredesin Emir?
Sinema yazıyor.
Aa, Cinema.
He, öyle bir şey.
Gördüm, geliyorum.
Görürsün sen görürsün. Her halt.
Kaça kadar? Bak. 35 saniye kadar say geliyorum. Ortadayım.
He, ortadasın.
Say.
Arkadaşlar çaktırmayın, Seymen ortada değil şu an. <laughs> Seymen? Ne yapıyorsun, iyi misin?
Kötüyüm.
Niye?
Mersin'e arkadaşımız gelecek mi? Anladın sen.
Arkadaş? Ha. Aynen. Bilmiyorum.
Adam gelecek ya, ben istemiyorum.
Ben de. Ben de istemiyorum. Bu nedir ya? Ben bir adam üstümü gördüğüm gibi oldu.
Beni gördün bebeğim.
Aha Cinema. Çok iyi Cinema yazmışlar. Milleti kandırıyorlar. Bu videoda çıktı ilk denememiz GG. Emir sinemadayım. Bu nedir ya?
<laughs> Hadi be, yakacaktım tam seni.
Emir.
Ben sen.
İşte biz böyle eğlenceli çocuklarız bebekler.
Bebeğim.
Abi sen oradan beni yakmayı mı düşünüyorsun? Abi yanmadı. Abi bak izle şimdi. Kendi elimle switch makro gibi yapacağım, izle. Dur orada. Dur orada. <gasps>
<laughs> Fail. <laughs>
Fail'lar mıya ekleyelim.
Tamam arkadaşlar, güzel bir oyun oldu ya. Kısacası.
Yani video hemen bitti. Serilerimiz derken seriler olarak tam söylüyorum. Neydi ki?
Ay yakamadım lan seni.
Seri neydi? Şey serisi yapacağız arkadaşlar. Başarısız oyunlar.
Ne?
Emir'le biz gayet çok iyi sinirleniyoruz.
Aynen, ben sinirlenince ne olduğunu Seymen biliyor.
Oğlum niye vuruyorsun ikide bir bak değil mi seni?
<laughs>
Ya bu nedir ya?
Ha Seymen, ben kendi evime gidiyorum. Bura benim evim. Sen de kendine ev bul.
Yo sen mi yaptın? Yo. Sen de satın aldın.
Ben yaptım abi. Allah! Yukarıda havuz varmış lan, gel gel.
Öyle yaptın. Havuz mu? Ev havuzlu oha.
He. Bak.
Ah, azıcık rahatlayacağım. Oh, rahatlama keyif.
<laughs>
Ah. Bu nedir ya? Biri geldi. Evime biri geldi. Da kaçın. Kaçın anam kaçın. Evime biri geldi. Evime biri geldi.
Seymen ona funny montaj denilmiyor muydu başarısız oyunlar?
Yok.
Funny montaj. Aa kamsız.
Funny montaj o değil.
Aa, funny montaj da yapabilirim.
Hop. Full genel herkese bugün bu güzel. Evet arkadaşlar birazdan geliyoruz. Emir videoyu durdurur musun?
Hayır.
Emir bir şey yapacağım. Videoyu durdur.
Hayır.
Emir ne yapıyorsun?
Aa, öldürme beni, şu anda videodayım. Ben videoluk çocuğum.
<laughs> Diyalog çocuk.
Aa!
Oğlum dur bir kendimize şey yapıyor.
Bot mu yapacaksın?
Orman yanıyor Seymen. Orman yanıyor.
Oğlum <laughs> sen yap. Oğlum dur bir. Kendimize şey yapacağım, tekne.
Tamam yap yap. Koruyor.
Kesin arkamdan yakacak. Demedim mi abi?
<laughs>
E yapmıyorum lan sana tekne.
Yap ya, ben yaparım ki kendim. Malzeme var. Bana tekne ver.
Tekne vermem çünkü bir tane var. Ben gideceğim.
Hayır.
Ben gideceğim. Ben gideceğim.
<laughs> Allah. Vurma beni, vurma beni. Ben masumum.
Değilsin. Sen masum değilsin.
Vurma beni. Vurma beni.
Sen masum değilsin. Emir yeter lan.
Vurma beni.
Canım full'den de fazla mı olur olsun sen. Abi ya. Abi. Bak çıktı chest'ten.
Hak. Bir vuramadım. Aa, vurdum. Vurdum.
Oh yeah, işte böyle gezerler. Cici. Ulan canım var ya.
Oo, deadmatch. Lan deathmatchmiş Seymen.
Yanımda adam var ve canım çok pis az.
Kimin?
Benim. Bekle keseceğim, canımı dolduracağım. Çok.
Ha doğru, sen kanalcısıydın.
Uçurdum seni. Uçurdun beni 7 gün. Oyun karadı.
Aldık.
İyi ki sen aldın var ya.
Ha, anne dur.
Emir işte bu kadar sinirleniyor.
Anne bak dediğim şey başta. Tamam. Oo kase.
Adam aldı ya. Clean Up'ın anneannesini çaktı adam. Emir ben chestlere bakıyorum. Sen yapabilirsin istediğin kadar.
Seymen adam geliyor ya. Ne yapıyorsun sen?
Emir çık, ben alacağım. Oğlum ben alacağım.
Ben alacağım, ben.
Emir canımın dolması lazım. Yoksa uçururdum seni vallahi bak.
Camuş. <laughs> 17 tane.
O ya olta istiyor musun?
17 tane altın avucum var. Bak şunları da patlatacağım.
Al olta attım.
Woohoo! Patlatılmıyor. Neyse. Çaktırma.
Olta attım. Emir.
Kaç canın var?
Söylemem.
Seymen ay hadi. Tamam neyse geç başlayalım.
Oğlum bu canlar hızlı gidiyor zaten.
Tamam hadi başlayalım Seymen. Videoyu çok uzatmayalım.
Bir dakika oğlum başlama.
Bunun upload'u var Seymen, upload'u var.
Diamond Sword. Diamond Sword yapacağım oğlum.
Hayır başla. Başladı valla. Oha.
Çi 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 çi.
Bak o taktiği yemiyorum ki ben.
Yemiyor. Evet arkadaşlar, Emir tam bir yıtırlık.
<laughs>
Abi tutturamadım.
Vaa, ateş varmış neyse. Mousepad'im kırık, dur bir ya.
Mousepad'in kırık. Mousepad'de kırık olan tek insan sensin herhalde dünyada.
Hayır, koptu mousepad'im.
Dünya
Git Seymen, git ya.
gitmiyor. İki tane yapılım var, bak yemiyorum. Yemiyorum, senin için yemiyorum. İyi mi?
Yeme.
Hadi.
Oo! Yanlışlıkla önüne geldim.
Oğlum video zamanı bitecek.
<laughs> Kendim yaktım. Biliyordum böyle olacağını.
Evet arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, bir videoda daha beraberdik. Biz bir sonraki videolarda görüşmek üzere.